Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve hepiniz hoş geldiniz. Bugün Hell Architect Prologue ile karşınızdayım arkadaşlar. Hell Architect serisi arkadaşlar yarın resmi olarak oyun çıkacak. Ben de bir gün önceden bu ön sözünü atmış olurum arkadaşlar. Eğer bu oyunu severseniz yakın bir zamanda oynarız arkadaşlar. Oyunun süresi olarak yirmi yirmi dakika arasında sürecek. Tekrardan hatırlatayım arkadaşlar. yirmi yirmi beş dakika bir prologu oynayacağız arkadaşlar. Beğenirseniz videoyu beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Ve arkadaşlar da kanalıma hala abone olmadıysanız abone olup da bana destek verirsiniz arkadaşlar. Çok sevinirim. Bu oyunun amacına geldik arkadaşlar. Konusu neymiş? Cehennemin çaylak bir yöneticisi olarak başladığınız bu hikayede başlangıcı yeraltı dünyasının Lucifer'in kendisini sandalyesinden düşürecek şekilde geliştirmekle görevlendirdiniz. Cehennem başlasın diye vermişler oyun arkadaşlar. Tamamdır. Oyun kaydı arkadaşlar. Hoş geldiniz falan diyor büyük ihtimalle. Senaryolar. Öğretici kısma bir girelim. Bakalım bize ne verecek.
So, you're that new intern, huh? I'm Frank, you Junior Hell.
Demek, demek ki sen yeni sta, sta, stajyersin ha. Ben Frank ve seni cehennem yöneticisi muavini olarak öğreteceğim. Şimdi anladım.
Let's start with essentials.
Hemen bir gel başlayalım.
The currency is suffering, obtained by torturing.
Onun ne diyor? Yara bilinmiş günahkarları işkence edenlerle para işkence ederek elde edeceği acı çekmiştir.
It's in hell.
Onun acı çekişini cehennemdeki her şeyin yükselmesini sağlar.
And some technicalities.
Ve bazı teknik özellikler cehennemin gezilmek için orta tuşa veya V S D tuşları kullanın, seçmek veya ayrı ayrı iptal etmek için sol tuşu veya sağ tuşu kullanın.
Or W A S D to navigate use left or cancel. Details, and then I.
Daha fazla detay için kontrole ve sonra seçeneklerine git.
Okay, get to work. Dig some dirt, coal, and metal.
Tamam, işte işi koyu. Biraz kır ve kömür kaz.
Icon on the
Ekrandaki altındaki kazma simgesini tıklayarak ve sonraki haritadan ilgili ilgili karoları işaretle demiş.
to relevant tiles.
Şimdi bunu ne yapacağız? Onu oraya koyduk. Neydi temel kaynakları? Kirli toprak, kömür toprak diyor. İnşaat et kaz.
Ki toprak yirmi dört tane oldu. Bir tane de şuraya kaz. Birini şuraya gelsin. Son bir tane tamamladık. Kömür toprağı. Kömür. Kömür şurada. Şöyle kaz. Şunu bir kazalım. Bakalım bize. Tamam, ekranı güzelttik. Bize şimdi kömür toprağı. Kömür toplama görevi verdi. Bunu şuraya koyalım. Koyamıyoruz mu? Sen şuraya kaz. Böyle kazabiliyorsun, şuraya kaz da.
To build something, just click on the build icon.
İyi yaptık. Bir şey inşa etmek için sadece inşa etmek için tıkla ve sonraki ihtiyacın olan şeyi yap dedi.
On me. For now.
İnşaat et. Merdiven inşa et demiş, merdiven. Bu mu? Merdiven. İnşaat et. Şuraya. Zemin inşa et. Temelden mi acaba? Zemin. Tamamdır, yaptık.
Great. Now you're going to make your hell a bit
Harika. Şimdi bir mesele yap ki cehennemin biraz daha samimi gözüksün. Bunu gazeteden mi söyledim?
Anyway,
Her, her neyse dekorasyon kategorisinde beyefendi dedi. Dekorasyon. Biraz yukarı çıkma şeyi biraz zor. İnşaat et. Dekorasyon. Buradan ne dedim? Meşale yap. Meşaleyi yapalım. Bir fazla yukarı çöktü galiba. Bunu bir sök.
ah, how I love to look at the game.
Arabaya bakmayın.
Uh, time to look at the card.
Nasıl da seviyorum. Bu Franklin ne kadar cins bir insan ya.
Open it to see more button on any of the sinners.
Neyse boş ver. Karakterinizi bakma, karta bakma zamanı. Nasıl bakacağız?
At the top there is sanity.
En yukarıdaki akıl sağlığı ve günahkarlığın seviyesi.
Torturing.
Akıl sağlığı mutlu.
The better a torturer is suited to a sinner, <clears throat> the faster sanity increases.
Acı çekerse mutlu.
And now, something interns start with collecting the resources.
Tamamdır, az çok anladım. Şimdi metal toplam. Metal bunlar olsa gerek. Şunu bir kaz. Şunu kaz. Sen de şöyle kaz. Hani şöyle bir kazım yapalım.
Okay, you already have all the required resources.
Yani bir son öğrettiği için arkadaşlar sıkıntı yok. Bir bakalım oyun nasılmış diye bakacağız dedi. İşkence zamanını çivili tabut içerek. Çivili tabut. İşkence çivili tabut. Edelim bakalım. Dur, hani birazcık kazalım. Şu ikisini bir kaz. Burayı inşaat edebiliyoruz mu? Ya kendi şeylerini yapıyor.
Every building, including have their own.
Her şey yapıyor. Kendi kartı vardı. Daha fazla bilgi için çivi tabutu tıkla.
Click on I for more information. Now look at the empty sim slot at the bottom. Click on the green plus symbol to assign the first sinner.
Tamamdır.
I see that production has started and is going quite well. Let us discuss it for a second.
Uf.
The cycle is in the middle of the card.
İyice işkence ediyoruz ya.
From the, below the cycle is the sinners must
Siz bunu arkadaşlar okursunuz.
something more comfortable.
İyi var. Bu sekiz sekiz olunca ne olacak? Murat sen de gir. Peki biraz biraz yapalım. Kömür toprağı tamamdır. Sen böyle gel. Sonra sen de herkes eşit şey yapalım. Atacaksın. Günahkar burun, burnu, burunlamadı mı? Günahkar gerek yok. Şimdi kazacağız, kömür toplayacağız. Bunu altı verdi. Kömür için
You want a private builder? What is that supposed to mean? You will place the box, and you will do it.
şu yolu bir açalım. Karton kutu yap. Karton kutu. Yetecek mi?
Heh, karton kutu yapalım. Birinci şunu işaret etsin. Oyun arkadaşlar sanki tatlı güzel geldi. Bakacağız bakalım.
Time to get acquainted with the provide card.
Beğenirseniz arkadaşlar oynayabiliriz. Kısa süre içinde. İşte birazcık bir iki ay sonra falan oynam oynamış oluruz. Yeni oyunlara da başlayacağız. Kartını aç.
You already know how cycles work, so I will not discuss them.
Girsin bakın birisi.
The difference is that in provide type structures, the number of sims does not affect the duration of the cycle. It is always the same. Collect the necessary resources.
Bir iki kaynaklı topla, tamamdır.
Mm, time to construct.
Basit bir tuvalet inşa et. Basit temel. Den değil. Bu da değil. Basit tuvalet. Şöyle bir inşa et bakalım. O zaman şu birinci şurayı etsin. Giyin lan buraya. Bu acaba ne? Merak ediyorum. Bir bakınız bakalım. Oyun birazcık duran geldi ama büyük ihtimalle bu yavaş yavaş ilerleyen, ilerleyici bir oyun gibi duruyor. En azından bakacağız arkadaşlar. Şimdi ne kadar tuvalete hatta.
Talking about drinks, it's time to build. Quit dawdling. So, my fellow workers,
Tam bu konuşma geçiyor sonra tekrar okuruz. Su sıkıcı yap. İnşaat et. Hatta edenden önce şuraya bir kazın. Şu kısmı bir kazın. Ondan sonra şey yaparız. İnşaat et. Su sıkıcı. Su sıkıcı ne ya? Su sıkıcı. Su büyük ihtimalle şuraya yap. En azından yavaştık.
you have to assign someone to work.
Yapabiliriz.
To do this,
Tamam, şu sıkıcının kartını aç. Eyvallah, sen bir şöyle gel.
because it is a manufactured structure, we already have. So if there is a large will make it's time.
Birinizde girsin. İkinci metal toprak. Şimdi hangisi metal bilemedim. Kas. Şu mu metal? Ha, sudan.
İnsan bulamadı diyor. Kaynak bulunamadı mı? Sen değil, sen gel. Çalış. Yetersiz kaynak diyor. Yeter için topla diyor. Acaba hangisi? Kas. Bunlar metal mesela. O zaman şöyle bir yaparım, belki de yaparız. Bir sonraki süre gelecek günahkarın serisine göre bunlar zamanla nüfus artacak. Ha, burada bir kişi gelmiş. Okey, anladım. Günahkar. Gel bakayım. Metal toprağı. Büyük ihtimalle metal şey yapacağız. Karton kutu değil.
You know, the bucket will not disappear.
Hah, yaptı. Demek ki o ufak şeymiş. Şimdi metal kova inşaat et. Metal kova. Yapalım. İnşaat edeceğiz zaten.
What about food, you ask? Well, the ingredients are provided by Flesh Farm.
Tamamdır. Metal toprağı. Metal toplamaya devam edeceğiz. Kas. Şöyle bir kas. Yoksa ileriden buraya geleceğiz. Bir şöyle bir gel. Biriniz gelsin şuraya. Tam az. Mutsuz. Kaz. Bak sen şuraya kaz.
Good. Now,
İyi şimdi. Et çiftliği inşa et. Nasıl buluş ki? Bunu anlamış değilim. Et tarlası şey yap. Yiyecekten zaman. Et çiftliği. Sonra üçüncü arkadaşlar yapıyorum ama tabii ki gerçek oyun çıktığında fiyatı kaç olur tam bilmiyorum ama bence iyi iş, iyi oyun gibi duruyor en azından. Ben beğendim.
Yani bu da hızlanabiliyor. İşimizi daha hızlı hale getirebiliyoruz. Tamamdır. Onu da öğrendik.
This is the only card that is different from the others. Due to this, food.
Hızlı geçiyorum. İleri bakalım hızlıca. Bu da hızlıca böyle üretebiliyor. Güzel, sevdim bu işi. Yani bu bir de prolog olduğuna göre daha da iyileşeceğini tahmin ediyorum. Şimdi metal topla. Kazmaya devam ki o zaman. Şöyle bir kazanım. Ya şunu kazamıyoruz, tamamdır. Belki bir yerden gelirdi tahmin ediyorum. Benim arkadaşlar birazdan bitireceğiz. Bir bakış atıyoruz böylelikle.
Go grab the resources needed.
Tamam, bunu da halletmiş olduk.
Okay?
Kazan, inşaat et. İnşaat et, kazan. Kazan, kazan. Sonra arkadaşlar tabii ki prolog olduğu için üstün körü bir şekilde hallediyorum. Hızlıca bir hallet. Yap yap.
You can build a trough. It can feed run along.
Güzel. Şimdi hızlı geç. Yemek, yemlik inşaat et. Kaz, inşaat et, yemlik. Yemlik. Yemliği de suyla inşaat et. Bu da hızlı bir şekilde yaptırabiliyorsak iyi işte. Yani oyun yani böyle olacaksa hızlı bir şekilde çoğunu hallederiz.
The card and the management.
Son seyahat. Acı çekme topla. Yani bu acı çekme. Aynen. Bu acı çekme şeymiş. Toplayalım bakalım. dört yüz tane olacak. Hızlıca bir son. Her şey arkadaşlar. Oyun hakkında kısa bir görüşüm yapacak olursam arkadaşlar şimdiden. Fena bir oyuna benzemiyor. Yani isterseniz arkadaşlar daha çok da oynarız. Oyun tam şimdi ya yan çıkacak. Yani bir oynama yaparız. Beni size. Şunu bir tamamlayayım arkadaşlar. İnşaat et.
Kömür falan lazım. Hatta bunu iki şey yapıp da yapabilir. Beğendim. Sonra çekme şey arkadaşlar biraz tamamlansın hızlıca. Şöyle bir kaş. O zaten yavaş yavaş şey toplar. İnşaat edelim. Yani bir tane de edebiliriz, süper. Sen şöyle et. Bir tanesini şöyle sokarsak da güzel olacak. Birinizi şuraya girsin. En, az, en azından yani daha hızlı bir şekilde tamamımız olacak bu kısım. Bu görev bitince arkadaşlar bölümü de bitiririz. Eğer oyun bu gibi şeylerden başlangıç yaparsa güzel bir oyuna benziyor. İlgimi çekti yani. Ve şimdi yavaş arkadaşlar bitecek, az kaldı. Birinci şuraya gelsin. Yeni günahkarlar geliyor, güzel. üç yüz doksan üç oldu, hadi az kaldı.
Fascinating. Build the pace
Son test ile yüzey, son test dedi. Yasak meyve. Yasak meyve neredesin? Bir dakikada olabilirsin. Yok. Yasak meyve. Sen de bu şeyi inşaat et. Bunu da yazık, tamam, çık.
made it. <laughs> I have to admit, I was skeptical about you, but you did the job. So what can I say?
Başan dedi? Evet, tamamladın. İyi, en bu bölümde prolog senaryosunu oynamadık. Sadece bir öğretici kısmını oynadık arkadaşlar. Artık da bu oyunda öğrenmiş olduk bence. Bu bölümde bu kadar olsun. Ana menüye dön diyelim.
Bence arkadaşlar oyun güzel. Bölümü de arkadaşlar yavaştan bitiriyoruz. Oyun sesini kapatalım. Oyun bence güzel. Yani oyun çıkıyor arkadaşlar. Yarın itibaren eğer beğenirseniz yorumlarda yazmayı da unutmayınız arkadaşlar bu bölümün altına. Yakın zamanda da bu, bu serisi de gelir. Eylül ayında büyük ihtimalle gelmez ama Ekim veya Kasım aylarında büyük ihtimalle gelebilir arkadaşlar. Oyun fiyatı da normal ve güzel olur arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha fazla bu tip şeylerin gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, e, yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Ne tür şeyler çekeyim diye arkadaşlar. Eylül ayında yeni şeylere başlayacağız. üç dört tane oyuna başlayacağız arkadaşlar. Ardından ak akmış olacağız yeni şeylerle. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.